Değerli kardeşlerim, yirmi birinci ayet sohbetimize devam edelim. Allah'a iftira ederek yalan uyduran, onun ayetlerine yalan diyen kimseden daha zalim kim olabilir? Şüphe yok ki zalimler kurtuluşa ermezler. Kurtuluş neydi? Nefsin temizi, temizliği, temiz nefse ulaşmak, mutmain nefis olmak, İnsanın azalarını terbiye olması, Allah'tan yardım alınması, dilinin, gözünün, kulağının, aklının, fikrinin, kalbinin düzenlenmesi, temizlenmesi, düzgün olması gibi düşünebiliriz. Allah'a iftira ne demektir? Allah'ın dinini beğenmemek, iftira etmek demektir. Allah'ın dinini beğenmemek, iftira etmek demektir. Yani boş ver demek, beğenmemek, iftira etmek, boş ver. Yani bu iftira oluyor. Kafamıza göre din yakıştırmak ise zamanımızda hikayeler dini, Kur'an dini değil. Yani Kur'an'ın zıttına olan bir şey bir mana taşıyorsa hikayeler dini, tarikatlar dini, mezhepler dini, yani bir mezhep dini olmuşsa din, İslam dini Kur'an'a iftira ediliyormuş, Allah'a iftira ediliyormuş, Kur'an yalanlanıyormuş. Yani Kur'an'da geçmeyen kelimeleri helal, haram, doğru, yanlış, buna uymayan insan kafasına göre din uydurmuş ise Allah'a iftira etmiş demek oluyor. Ve onun ayetlerini yalan diyen kimseden, bunlar doğrudan söylenmiyor, yalan filan denmiyor, boş ver diyor, neme lazım, aldırma diyor. Yani Kur'an'ı biraz yukarıya koy diyor. Yukarılara, kılıflarına koy diyor, iftira etmiş oluyor, yalanlamış oluyor. Kafasına göre babası, annesi, dedesi, ebesi ya da işte şeyhi filan nasıl anlatmışsa, piri, dedesi, ebesi, hocası, alimi nasıl anlatmışsa buna göre din uyduruyor. Uydurma din, yakıştırma din olunca iftira etmiş oluyor. Yani Allah'ın ayetlerine zıt düşünce, zıt bir din oluşturunca helalına haram, helal, haramına haram demeyince, değerli kardeşlerim bakın şimdi. Dikkat edelim, bunu alimlerin hepsiyle görüşebiliriz. Sen Kur'an'da geçen helala haram dedin mi demedin mi desek demedimdir. Dolaylı yoldan demiştir. Demedimdir. E demediysen zor durumda domuz eti ye o zaman.
Zor durumda kalınca bir defaya mahsus faiz al. Şimdi buraları anlayabiliyor muyuz? E ama işime gelmiyor. Babam öyle söyledi, dedem böyle söyledi. Yakıştırma din. Dinin içerisinden bazı işine gelenleri çeker, alır, zekat. Zekat uydurmadır. Bugünkü zekat kırkta bir uydurmadır. Yani Allah'a iftiradır. Allah böyle söylemiyor. Allah Bakara'nın beşinci ayetine kadar açıklıyor. Yani Kur'an'a uymayınca Allah'a iftira etmiş oluyoruz. Kur'an'ı önemsemeyince iftira etmiş oluyoruz. Ayetleri yalanlamış oluyoruz. Yalanlamamış olsak önem veririz, Kur'an'a uyarız. İşte iftira, yalanlamak bu oluyor. Uyduran diyor. Yalan uyduran, iftira ederek yalan uyduran, yani nefsinden din uyduran. Zekatı kırkta bir nereden aldın diyoruz. Ayetleri şimdi doküman olarak ortaya koyalım. Ata dede kültürüne mi uyuyoruz? Peygamber dünyadan göçtükten sonra ata dede dinle, uydurmalar, hikayeler, maneviyatlar, rüyalar, zuhuratlar dinine mi uyuyoruz? Tarikatlar, postlar ya da işte maneviyatlar dinine mi uyuyoruz? Mezhepler dinine mi uyuyoruz? Yoksa Kur'an elimizde var mı? Kur'an kaldırılmadı. Elimizde. Önemsemiyoruz. Önemse, önemsemeyince, boş ver deyince Allah'a iftira. Sonra arkasından ne geliyor? Şeytan öğütlüyor. Kur'an'ı çok oku, elinden bırakma. Çabuk oku, çok sevap kazan, anlama. Yani anlamaya önem verme ama Allah anlayasınız diye göndermiş. İşte bunlar ne oluyor? Allah'a iftira, önem vermemek, iftira demek oluyormuş. Yalan uydurmak demek, din uydurmak. Bugün uydurulan din çok, çok. Adını İslam koydular, uydurma din çok. Onun ayetlerine yalan diyen, yani bu ayetleri hayatına koymayan insan, din bilginleri, din alimlerin demiyorum, her kim olursa olsun din bilginlerinin uydurduğu dinlere, uydurduğu sünnetlere, hadislere vesaire vesairelere biraz da kendisi yakıştırır, biraz da namazlara ekler, biraz da oruçlara ekler. Bakın bugün hangi saatlerde oruç tutacaksın, hangi saatte yiyeceksin, açacaksın desen Diyanet'in uydurması vardır. Niye? Hoca Efendi işte e, sahurun bitmesiyle namazı birleştirecek. Sen Allah'tan iyi mi biliyorsun? Kafana göre uydurma niye yapıyorsun? Zekatı niye uyduruyorsun? Kırkta biri nerede duydun? Soruyoruz. Kur'an'da kırkta bir diye bir zekat var mı? Yok. Niye uyduruyorsun? Nereden duydun bunu?
Hep uydurma. Bu ne demek oluyor? Allah'a iftira etmek oluyor. Peki doğrusu ne? Evet zekat böyle ama Bakara'nın beşinci birinci ayetinden beşinci ayetine kadar okuyalım. İşte zekatın ebatı belli olur. Tamamını okuyunca işte zekatı nasıl vereceğimiz belli olur. Evet, daha zalim. Zalim kime deniyormuş? İşte yalanlayan, din uyduranlara zalim deniyormuş. Hem Allah'tır hem zalimdir. Hem namaz kılar hem zalimdir. Hem oruç tutar hem zalimdir. Allah söylüyor. Hem de Allah'a iftira eder. Niye? Önemsemez. Mezhep dini, tarikat dini, ayrılma dini, ayrışma dini, fırkalaşma dini, ablem dini, bizimkiler sizinkiler dini, bunlar hep uydurma. Uydurma oluyor, Allah'a iftira oluyor. Değerli kardeşlerim. Peki bunlar zalim oluyormuş. Ama adamlar biz masumuz diyorlar. Tarikatçılar, bugünkü diyanet adamlar, diyanet memurları, biz yani alimiz diyorlar. Zalim olduklarının farkında değiller. Dolaylı yolların zalimleri. Allah zalim kabul ediyor. Peki bunların nefisleri, azaları terbiye olur mu? Allah bunlara iyilik eder mi? Kalplerini temizler mi? Gözlerini düzeltir mi? Dillerini düzeltir mi? Peki bunlara güvenilir mi? Hayır. Zalimlere güvenilmez. Din uyduranlara güvenilmez. Din uyduranların peşinden gidilmez. Nihayet Kur'an'ın tamamına uydukları, önemsedikleri, boş ver demedikleri zaman onlara güvenilir. Çünkü zalim olmaktan kurtarmışlar. İşte zalimin manası, bir manası da buymuş.